Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, helikopter alıp parkuru bombalayacağım. Şimdi bir açılsın oyun. Ses de açayım şöyle. İstesem çekebilirim. İstesem alabilirim ama uğraşmak istiyorum biraz. Arkadaşlar ben robot olmayı sevmiyorum. O yüzden insan olarak video çekmeye karar verdim. Şimdi helikopterimizi alıyoruz. Size yukarıdan destek vereceğim arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz, ben gidiyorum. Ama size hediyenizi vermeden gitmem. Hadi görüşürüz. Parkur bak sıktı bana, gel. Gel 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 gel. Sen miydin bilmiyorum ama seni öldürdüm. Aa, parkur hemen şu ileride mi? Yok, orası sağ ise diğer tarafta kalıyor parkur. Evet. Şimdi arkadaşlar bir tek parkuru bombalasak video kısa olur. O yüzden başka şeyleri de yapacağım. Önce şöyle alçalmam gerekiyor. Böyle iyi bak. Şöyle bir tane. Ama böyle düz durması lazım. Ekran görüntüsü nasıl çekeceğim ben böyle? Aklıma bir fikir geldi bak. Ne yapacağım sizce? Biraz yükselmem lazım ama. Çünkü uçtuğum belli olmasın. Aldım mı? Alamadım. Bilmiyorum tekrar o yüzden. Ha tamam, bu sefer güzel oldu. Yo. Biraz ilerlemesi lazım. Ha tamam, iyi. Ay yanlışlıkla fazladan çektim. Patlatsın öyle çekeyim bir de. Erken çekiyorum. Ses açtım yanlış. Bu iş çok zor ya. Heh, oldu. Tamam arkadaşlar. Ya burayı bombalamak bir etki eder mi bilmiyorum ama gene de bombalayayım. Sonra arkadaşlar en güçsüz karakterle e, helikopterle tank almaya gideceğim. Şuraları böyle iyice bir bombalayayım.
Bu da gitti. Şurayı da bombalayayım. Orayı da bombaladım. Şimdi gidelim en güçsüz karakterle tankı almaya. Orada karakterimizi değiştiririz. Polise vuracağım. Vuramadım ama vuracağım. Aha, helikopter geldi galiba. Neyse ben gidiyorum. Helikopterimin canı azaldı. Bir de aşağıdan gitmek daha zevkli bence. Baksanıza. Daha yere yakın oluruz, çarpıyoruz falan. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Ha, en son gidiyordum tanklı yere. Tanklı yerde en güçsüz karakterle savaşacağım. Tamam, şimdi iniş yaptım yere. Ee, en güçsüz karaktere geçeceğim. Arkadaşlar bunu çıkartın diye bir şey demedi bana yani. Bunu alamazsın diye bir şey demedi bu üstümdeki şey. Artık neyse ismi. Dur ismine bakayım. Steel Suit'ü alamazsın demedi bana. O yüzden şimdi en güçsüzü hangisi? Bu biraz iyi gibi. Şu şeyi çıkarmayacağım, en güçsüz karakter dedi. Sonra uğraştırıyor biliyor musunuz? Bence en güçsüzü budur. Veya bu. Bu nasıl? Aslında bunu alabilirim. Ee, kararsız kaldım. Bunu alayım mı ya? Bak bu yüzme, ben yüzmeyi kullanmıyorum. Bu iyi, bu iyi. İdare eder bu. Bak, koşma hızı bayağı iyi, tamam. En güçsüzü bu galiba. Diğerlerinde arabalar falan uçuyor. Çok iyi oluyor. Bak şimdi ama şeyi değiştireceğim ya. Bu iyi karakter bence. Arkadaşlar en güçsüzü bu olabilir. Bu arabada hızlanıyor. Neyse bu iyi, bu iyi. İdare eder bu.
Ben sesi açayım. Şimdi ben tankı almam lazım arkadaşlar. Ve ilk önce burada biraz savaşayım. Arkadaşlar en güçsüz karakter bu değil mi? Kabul ediyor musunuz? Kabul etmiyorsanız etmiyorum yazın. Ben anlarım. Veya yenisini çekin yazın. Bir de çok güçlü bir silahla sıkmıyorum. Ya bu bayağı güçlü ya. Çok güçsüz demeyeyim şimdi ona. Ama o kadar da güçlü değil yani. Roket atar olsa. Helikopter yukarıda bakın. Patlattı. Havadan tarıyorum adamları. Tankı da alayım mı acaba? Tankı da alayım. İki görev birden yaptım arkadaşlar. Ha bak robot geldi şu köşeye. Neden ölmüyor? Aa çarptım. Aferin. Düştüğümde sıkmadığın için senin canını bağışlamayı düşünüyordum. Beni yere düşürmeyeceği kadar. Bak iş vuramıyorum ki. En iyisi bunlarla öyle uğraş. Aa vurdum ha. Ben tank almaya gidiyorum. I am Iron Man. Allah bismillah. Roket atarla çok sinir oluyorum. Çünkü robot... Bir dakika şunu vurayım öyle devam edeceğim. Hı. Vuramadım. Arkadaşlar ben robot görevi yaparken bu roket atarlılar yüzünden çok zorlanırdım. Her zaman ölürdüm. Ondan dolayı.
Benim canım niye azalıyor? Arkadaşlar şunu yapmayı çok seviyorum bakın. Eziyorsun ya, bir de çıkıyor şurası. Oyunda bug bulmuş olabilirim bu arada. Şimdi çıkıp deneyenler olabilir. Bak bak bu nasıl takıldı bak. Heh, düzeldi sonunda. Benim tank hızlanmış baksanıza. Önceden böyle değildi. Ha, neden olduğunu biliyorum. Evet, bu adamı aldığım için. Tamir de ettim. Şu kalkanı fullleyeyim ya ben. Şunu da fullleyeyim girmişken. Şöyle. Aa, denize düşüyorum. Aa. Son roketimi de attım. Bu deniz nasıl sürüyor? Bu niye hala denize sürüyor? Hayır, boğuluyorum. Hayır. E nasıl çıkacağım ben buradan? Bir kenara köşeye çıkmam lazım ben. Buradan çıkabilirim evet. Aa, polis çıktı bak ha. Şu ileriden dönüş yapmam lazım. Ya şuradan bir çıkmayı deneyeyim. Olmuyor. Sudaki adama niye sıkıyorsun? Bekle bekle sen. Seninle yukarı çıkayım, görüşeceğiz seninle. Seni yavaş yavaş öldüreceğim, bekle. Aşağıda şey var, o yüzden yüzemiyorum bakın. Çıksana yukarı kardeşim. Denizde uçabilir miyim acaba? Biraz karmaşık oldu. Denizde nasıl uçacağım da? Hadi şöyle. Öyle denizin altında gitseydim var ya, çok güzel olur. Ha gel seninle görüşeceğim, bekle. En güçsüz silahım bu galiba. Gel. Veya şu olabilir bak. Hiçbir işe yaramayan silahım. Yükselmem. Ben yükseldikçe bu da yükseliyor. Sana dedim ben kolay ölür. Bir de yere düşüyormuş. Ben buna sıkıyorum camına. Cüre etmiyor. Ha, birazdan patlar helikopter. Pervaneye çarptı.
Ben kaçıyorum. Seninle işimiz daha bitmedi. Bekliyorum, bir işe yaramıyor. Bu korku ona yeter. Aha. Yerde biraz katliam oluşturalım. Yoksa onlar bizi katledecek. Ya şu küçük yok mu? Uf. Tankın parçacık ne kadar uçtu öyle. Bana bunu yaptırmayacaktınız. iki bin mermili silahımı çıkardım. bin dokuz yüz doksan sekiz mermi işte. Vah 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 vah. Mermiyi bitirmeye çalışıyorum. Ve bitti. bin dokuz yüz doksan sekiz. Neden iki bin değil? iki bin mermi daha olsaydı ölür müydünüz? Hadi gidelim en güçsüz karakterle şey alalım. Arkadaşlar videoya like atın ya. Videoma neden like atmanızı istiyorum? Like atınca yani diyelim ki siz dolanıyorsunuz keşfette. Orada beğeni yapınca başkalarının karşısına da çıkmayı sağlıyor. Öyle öyle de yayılıyor videom işte. Abone olursanız da iyi olur. Şurada bakın görüyorum. Hareket ederken sıkamıyorum. Merminin gelmesini beklemiş. Ne güzel gözüküyor. Size her gün yağmur yağıyor. Şükretmiyorsunuz. Ben de bu sefer mermi yağdırmaya karar verdim. Tövbe estağfurullah. Ama biraz yüksekten olmalı. Bu iyiliği yaptığım için beni asla unutmayacaklar. Mermi yağmur.
Ölen şanslı. Ölmeyen şanssız. Patladı. Okulu arkadaşlar, burası okul olduğunu biliyorum. Okul gibi gözüküyor çünkü. Bir ara okulu bombaladım videosu gelebilir. Şimdi işimi tam yapmadım. Okulu hiç sevmiyorum. Neyse hadi helikopteri alalım. Yani okulu seven yoktur bence. Bekle bekle, helikopteri alayım ben bir. Böyle tek tek roket atarla olmuyor. Bak şu iki tanesine bak hele. Tamam gelin. Hepinize yetecek kadar roketim var. Vuramıyorum. Gelin bana küçük robot gelin getirin. Helikopterle öldürmek çok zevkli oluyor da böyle böyle deyince bakın mesela öyle deyince patlıyorlar. Çok zevkli oluyor. Zaten anlamışsınızdır. Aa gel, gördüm bir tane yerde. Ne oldu, korktun mu uçmuyorsun he? Ha ha ha. Aa ölmedi galiba. Roket geldi. Iskaladım. Aracı tamir etmek lazım. Biliyor ya o arabayken ona vuramayacağımı. Bunu patlatabilir miyim acaba? Bunda olmaz diye düşünüyorum. Gel hadi adaletli olsun, roket atmıyorum. Gel bakalım. Abi yanlışlıkla yanlışlıkla kalkana bastım. Tamire basmam gerekiyor. Hii. Sen iki atarsın, ben bir atarım. Ay sen bir atarsın, ben iki atarım. Yeah, ona göre yani. Gel bakayım gel. Bakalım ilk önce kim patlayacak? Bence sen patlayacaksın.
Bir. Patladı. Gel bakalım. Sizin bakınızı buldum yani ona göre. Böyle roket atardınız falan. Roket diyorum. Işın mermisi atardınız falan. Benim size değmem yetiyor. Roketle mi öldüreceğim? Roket uğraştırdığı için öldürmüyorum. Bu kim? Polis mi? Ha. Şapkalı polis. Bu bize şimdi tek atar. Artık atamaz. Arkadaşlar önceden bu kulenin en üstünde şey olurdu. Helikopter bilenler bilir. Aşağıda şey var, Joker var. Joker'i öldürsek mi acaba? Öldüreyim, öldüreyim.
Let me see your hands.
Bunlar bana sıkıyor, ben ama ben polisleri kurtarıyorum.
Freeze!
Şimdi bunu öldüremeyeceğimi kimse söylemedi. Bak. Etkisi ne? Yarım mermi. Bu kadar kolay. Aklınıza bulunsun arkadaşlar. Roket atarınız yoksa helikopter bir yerden alın. Sonra hemencik öldürürsünüz zaten. Arkadaşlar videoya like, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, Allah'a emanet olun. Bay bay.